Merhaba çiçek dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle Kadınlar Gününüzü arkadaşlar kutluyorum. Emektar annelerimizin, emek veren, emekçi kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Buradan annelerimizin de ellerinden öpüyorum. İyi ki varlar. Allah başımızdan eksik etmesin inşallah. Biraz zor konuşuyorum <laughs> arkadaşlar. Yanağımın bir tarafı tamamen uyuşuk. Kanal tedavisi yaptırdım dişime. Burada ayırdığım setler var. Böyle bunları da göstereyim. Bu Cennet Hanım'ın şöyle ayırdım. Bu da Sultan Hanım'ın böyle setlerini ayırdım. Bunlar mini setler arkadaşlar. Yani böyle mini olduğuna bakmayın. Böyle daha çok çeşit olunca yani bir yıl içinde kocaman dev boyut alıyorlar. Çoğalımda, gelişimde çok güzel oluyor sağlıklı bir şekilde büyüdükleri zaman. 26 çeşit 100 TL'den böyle satışını yapıyorum. Burada da dün ayırmıştım. Bunu da Pervin Hanım istedi. Bunların hepsi köklü. Bunları böyle saksı içine aldım arkadaşlar. Bir de şunu ekletmek istedi. Şöyle set 150 TL'ydi. 200 TL yatırmıştı Pervin Hanım. Bunu ve bunu ekledim kendisine. Bu da çok güzel bir tür. Böyle ekledim. Hak geçmesin. Böyle Pervin Hanım'a inşallah yarın gönderim yapacağım. Şöyle kendisine de hediyeler koydum. Arkadaşlar örtücü şöyle iki türden. Bu da çok güzel bir sukulent türü. Çok güzel kızarıyor. Farklı bir tür. Bunu da ben severek almıştım. Tabi biraz bunu pahalı almıştım ama çoğalımı kolay. O yüzden böyle çoğalttıkça da hem satışa koyabiliyorum hem de hediye olarak arkadaşlara koyabiliyorum. Şöyle iki tane de yaprak koydum farklı türlerden kendisine. Böyle Pervin Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan kendisine sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çiçek dostum ilk defa böyle benden çiçek alımı oldu. İnşallah evine huzur, mutluluk verir, uğur getirir. Böyle arkadaşlar, burada da Feride Hanımcığımın böyle güzel çiçekleri var. Şöyle renkli yapraklı bir dua çiçeğimiz. Şöyle episkiye var, dal olarak çelikten göndereceğim. Bu da arkadaşlar benim anacımın, sadece bir tane vardı elimde küçük fide olarak, onu gönderim yapacağım. Bir tane küçük boyda kohlera fidesi arkadaşlar. Şöyle üretim yapıyorum biliyorsunuz. Bunların gönderimini yapacağım. Feride Hanım'a da böyle hediyeler koydum. Şöyle sukulent türlerinden şöyle Bu şekilde yaprak da koydum. 3 tane yaprak koydum. Şu da Yunus sukulent. Bu da yakut kolyesi. Bu şekilde. Pardon <laughs> Feride Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Daha önceden de böyle çok kez benden çiçek almıştı sağ olsun. Böyle dostluğumuz devam ediyor. Burada da arkadaşlar böyle setler hazırladım. Dün yine bir söküm yaptım. Bayağı bir <laughs> uğraştım. Böyle yine saksı için aldım. Hepsi köklü bir şekilde arkadaşlar. Şu çok güzel. Şöyle bakın göstereyim size. Bu arkadaşlar kristat olmuş bir sukulent. Ben çok seviyorum kristat türlerini. Gerçekten bunları severek almıştım. Böyle şunların üzerinde toprak falan var. Onlar hiç sıkıntı değil. Gayet güzel, sağlıklılar ve çok güzel formdalar. Şu da şöyle çiçeği var üzerinde, tomurcuklu. Koparmak istemedim. Belki alan arkadaş da açar. Hani mutlu olur. Böyle yanına da bu kocaman dev boyutta bir sukulent. Şöyle arkadaşlar bunlar bu şekilde set halinde. 2, 4, 5 tane burada, bir tane burada, 5, 6, 7 çeşitli. Böyle bir set <clears throat> arkadaşlar. Böyle bir set hazırladım. Bu birinci set. Bu 170 TL arkadaşlar. Bu setin fiyatı. Şöyle bakın. Çok güzeller gerçekten. Harika formları var. Bu kamp ateşi. Şöyle bu 170 TL'lik bir set arkadaşlar. Böyle bunların yanına da yani böyle hediyeler de koyuyorum. Biliyorsunuz her videomda çekiyorum. Bazen hediyeleri çekmesem de sonradan ilave ediyorum. Bu da arkadaşlar ikinci bir setimiz. Bu da 150 TL'lik bir set arkadaşlar. Kaç? 3, 4, 5, 6, 7 tane. 7'li bir set. Bu da arkadaşlar 150 TL. Şu da kristat. Şöyle çok güzel formda bu pulvinata beyaz tüylüsü. Şöyle arkadaşlar bakın hepsi çok güzel ve büyükler. Böyle ayarladım. Bunlar çok büyük boyların bir tık küçük boyu. Bunlar büyük. Aralarında hani biraz hafif küçük boylar olduğu için böyle yedili bir set yaptım arkadaşlar. Hani hak geçmesin diye herkese eşit bir şekilde fiyatına göre ayarlama yaptım. Şöyle çok güzeller gerçekten de. Şöyle ayarladım arkadaşlar. Almak isterseniz Zeynep'in Güzel Çiçekleri Instagram hesabımdan. Bu 150 TL'lik bir set. Bu da arkadaşlar 170 TL'lik bir set.
Telefon numarası da veriyorum. Instagram hesabınız yoksa. Bir de arkadaşlar şu yerde benim şunların içinde satışta olan 5,5'luk saksıda sukulentlerim vardı. Bunları buraya aldım bu şekilde. Saksı içine oturtturdum. Çıkarmadım saksı içinden. Sulamasını yaptım. Diğerleri de çok kötü olmuştu. Bunların içi boşalınca arkadaşlar bugün de bunların ekimini yaptım. Şöyle hepsini bir araya aldım. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Bunları da köye götürmeyi düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi bunu buradan kaldıracağım için sukulentlerimi satışa çıkarmıştım. Yoksa hani başka bir sebebi yok. Yerim dar. Kargom geldi. Sardunya çeşitleri aldım arkadaşlar. O yüzden burayı boşaltmam gerekiyor. Bunları da böyle bu saksı içlerine aldım. Köye götüreceğim inşallah. Bunların içindekilerini satışa koyacağım. Bu iki saksım boşaldı. Bana kaldı. Bunların içine de arkadaşlar sardunya ekeceğim inşallah. Burada kaktüslerim var. Bunları da böyle bir araya aldım. Sulaması çok zor oluyor 5,5'luk saksılarda. Hem de gelişimleri de iyi olmuyor. O yüzden saksı içine almak zorunda kaldım. Gerçekten formları bozulmaya başlamıştı artık. Böyle bir sulama yapınca şu mesela kararmıştı resmen. Çok üzülüyorum. Sonuçta yani emek, bunlar da birer can. O yüzden yani böyle saksı içine aldım. İnşallah burada da güzel gelişecekler. Köyde tabii ki daha da güzel gelişecekler. Şurada da arkadaşlar böyle bir sepetimin içinde bunu da böyle komple satışını yapacağım. Şöyle bakın içinde neler var setimin. Yani set dediğim sepetin içinde. Şunları geçen yıl bu şekilde ekimini yapmıştım arkadaşlar. Şöyle bu çok büyük, bayağı bir anaç oldu ve tomurcuğu var üzerinde. Şu da kocaman, şöyle çok güzel sarktı sedum türü. Şurada da arkadaşlar şöyle örtücü var. Burada da telgraflar var. Burada böyle palmeri var arkadaşlar. Şurada da bakın gizlenmiş. <laughs> Bu da İsmini unuttum. Yılbaşı değil arkadaşlar. Diğeri neydi? <laughs> Unuttum. Ondan kırmızı çiçekler açıyor bu arkadaşlar. Burada da bir tane kaktüsüm var. Şöyle bakın. Çok güzeller. Bu da çok güzel arkadaşlar. Çok seviyorum bunu. Böyle bunların hepsi bu şekilde arkadaşlar 150 TL. Böyle isterseniz bunu da gönderimini yaparım. Şöyle üzerinde tespihi de var. Komple içinde ne varsa hepsini göndereceğim. Şöyle bakın, buradan hep böyle patlamış telgraflar. Bu şekilde. Bunun da yavruları var. <clears throat> Böyle arkadaşlar. Dün yine bir böyle aranjman yaptım kendime. Yine vazgeçemiyorum. Bazı türlerden böyle bir aranjman yaptım arkadaşlar. Şöyle bakın, çok güzeller. Dün akşam böyle akşam <laughs> karanlığında yaptım. Hepsini bir araya aldım böyle saksıları boşaltmak için. Bunun içinde de vardı ama bir düzenleme yapınca bayağı bir yer açıldı bana. Bunu da bir önceki gün yapmıştım. Böyle arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şu vardı. Şöyle bakın. Bunu oraya aldım. Biraz yer değişikliği yaptım. Bunları da buraya aldım. Daha güzel aydınlık, ışık. Böyle güneş gördükçe kızarsınlar diye. Bu vardı. Bunun kenarındaydı, görünmüyordu. Onu söktüm, buraya aldım. Daha güzel böyle ön kısmında hani görünmesi için. Bunlar minicikti arkadaşlar geçen yıl. Yani şöyleyken düşünün, bir sürü şöyle üzüm salkımı gibi harika bir form aldı. Şunları da çok seviyorum. Şöyle kızlarımı göstereyim size. Bazen telefona kızıyorum. Böyle netleştirmiyor, bulanık gösteriyor. Vallahi kusura bakmayın. Şu boş olan yere de bunu ekimini yaptım arkadaşlar. Şu kaldı, şunu ekeceğim. Şöyle buraya koymuşum şimdilik. Şöyle yapraklar falan var. Şurada leş kaktüslerim var. Bu da yıldız şeklinde çok güzel açıyor. Şöyle her gün bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu saksıyı boşalttım. Şöyle tepe çelikler aldım arkadaşlar, bu türü. Şöyle göstereyim size. İki tür vardı bu saksı içinde. Biri bu aranjmanın içine aldım.
Biri de bu arkadaşlar. Şöyle ektim. Çelik olarak ektim. Yani çelik ekmekten korkmayın tutmaz diye, tutuyor arkadaşlar. Yani bilmiyorum, benim ektiklerim tutuyor. Bu zamana kadar bir kayıp yaşamadım çok şükür. Böyle. Bunlar da çok güzel açtılar. Böyle. Böyle sardunyaları gördükçe de aklıma <laughs> Gülşen ablacığım geliyor. Çiçek dostum sağ olsun beni severek takip ediyor ve özellikle sardunyaları çok seviyor. Şöyle bu da çok güzel, sürekli açıyor arkadaşlar. Yani sürekli hiç durmadan maşallah kızıma. Bunları da sabırsızlıkla bekliyorum renklerini. Şöyle bakın güzelliğe. Harika. Şurada da var arkadaşlar, açtı. Bunları çelikten ektim. Sağ olsun Dilek Hanım, çiçek dostum bana hediye olarak bir sürü çelikler göndermişti. Ben de çok seviyorum. Her çiçeği çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten bizi çok mutlu ediyor. Yani huzur veriyor. Onlarla uğraşmak, ekmek, çoğaltmak. Yani bunlar çok güzel şeyler. Bu da kalp kalbe karşı. Bu da çok güzel oldu tespihim arkadaşlar. Harika oldu. Bu direkt güneşi sevmiyor. Eğer sizlerin de varsa böyle dolaylı ışık alınca daha güzel gelişim sağlıyor. Ama diğerleri güneşi seviyor. Şöyle bakın. Gerçekten sukulentlerin çoğalımı kolay. Hiçbir zorluğu yok. Şöyle bunların tepe çeliğini aldım ama bunlardan şöyle bebekler bekliyorum arkadaşlar. O yüzden kökünü söküp atmadım. Şunu bir arkadaşa ayırdım. Sukulent ve yaprak göndereceğim kendisine. Pazartesi günü inşallah. Albert eksik olduğu için onu da köyden getireceğim. Albert de satışını yapacağım arkadaşlar. Özel tür olarak. Albert sukulent. Böyle arkadaşlar bakın. Daha koli geldi, kargo. Daha açılımını yapamadım. İnşallah yapacağım. Onu da paylaşımını yaparım. Menekşeler geldi arkadaşlar. Bunlar da sardunya çeşitleri, özel tür. Bugün dişçiye gidebildim. Geldim. Bir çorba yaptım çocuklara. Şimdi balkona geçtim. Böyle bir çekim yapayım dedim.
Yani bu kanalı açtığımdan beri elimden geldiğince sürekli böyle videolar aktif olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü bir şeyi yaptım mı tam yapmak istiyorum. Yani hakkını vermek istiyorum. Böyle burada da var satışta olanlar. Aslında bunlar çok güzel türler arkadaşlar. Gerçekten böyle çok güzel renklenen türler. Belki bu sefer sesim değişik gelebilir. Zor konuşuyorum. Şöyle. Aziz Allah. Bu da çiçek açacak. Bugünlük de böyle olsun. Biraz uzun oldu arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.